Sayın Akşener, nakitsiz toplum projesini hayata geçireceğim diyor biz iktidar olduğumuzda. Ya nakitsiz toplum dış güçlerin, küreselcilerin bütün dünyayı kendi kontrollerine almak için ortaya koydukları bir plan. Bizim sistemimiz, dijital sistemimiz dışında hiç kimsenin elinde, avucunda, yastık altında bir değerli eşya, bir para, bir kıymet kalmasın ve biz bu sistemde bir düğmeye bastığımızda istediğimiz vatandaşın, istediğimiz ülkenin, istediğimiz şirketin ekmek ve su almasını dahi engelleyebilelim. Nakitsiz toplum dedikleri bu. Sayın Akşener geldiğim zaman bunu hayata geçireceğim diyor. E şimdi diğer taraftan iktidara bakıyorsun. En son Bali'de yapılan G yirmi zirvesinde Sayın Cumhurbaşkanı deklarasyonun altına imza attı. O deklarasyonun maddelerinden bir tanesi de dünyada nakitsiz toplumun inşa edilmesi. E ne farkınız var o zaman? Bu kadar hayati kritik noktalarda uygulamada bir farkınız yok. Dünya Sağlık Örgütü'ne tam teslimiyet. İki tarafta birbiriyle yarışıyor. Aman Dünya Sağlık Örgütü bir emir verse de uygulasak diye birbirleriyle yarışıyorlar. Şu pandemi sürecinde neydi belirsiz aşıları getirip zorla millete yapmak için birbirleriyle yarıştılar. E diğer taraftan Paris İklim Anlaşması. Paris İklim Anlaşması da art niyetli bir anlaşmadır. Bilimsel bir gerçekliği olmayan iklim değişikliği bahanesiyle gıda üretimine, insanların beslenmesine müdahale etmeye kalkan bir anlaşma, dış güçlerin bir planı. E Paris İklim Anlaşması'nı mecliste güle oynaya iktidarıyla muhalefetiyle hepiniz oy verdiniz, geçirdiniz.